Arkadaşlarım şu anda Kıbrıscık Merkez'in Kıbrıscık Merkez'in çöp dökülen alanındayız. Burası yaklaşık yirmi yıldır çöp aynı şekilde vahşi depolama sistemi, vahşi çöp, e, çöp dökme yeri olarak halen devam ediyor. Şuradaki bu manzarayı görün ki içler acısı. Bu çöp dökümü umarım bu yıl itibariyle olmasa da iki bin yirmi beş yıllarında, iki bin beş yılında e, B K P'ın, e, B K P'ın hayata girmesiyle B K P'a yedi e, üyenin, yedi ilçenin de B K P'a üye olduğunu biliyoruz. Özel idarenin katkısı, e, Cumhurbaşkanı'nın bütçelerinin katkısıyla bu çöplerin Bolu'ya, B K P'a, e, katı atık tesislerine buradan taşınacağını biliyorum. Ama bunun acilen, bu çöpün acilen buradan e, Bolu merkeze taşınması şart olmuştur. Zira aşağı tarafa doğru giden su suyun Şaduman Deresi'ne aktığını hepiniz biliyorsunuz. Şaduman Deresi'nde az sayıdaki pirinç üretimi yapan e, köylünün de üretimine sekte vurmuş durumdadır. Örneğin burada kırk yıl önce burada, burada eğilip de suyu içtiğimiz bu, bu temiz su şu anda ne hale geldiğini görün. Şadıman'daki balıkların yok olduğunu görün. Çevrenin nasıl kirletildiğini görün. Bizler bu çöpün bir an önce buradan kaldırılıp Bolu'ya taşınmasını bekliyoruz. Bunu yapmazlarsa ise Türkiye İşçi Partisi buraya bir proje ile bu çöp sorununu acilen çözecek ve bu sorunun toptan kalkacağını